Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşler, bugünkü hadis konumuz Babu Fadl Tebkir ilel Cum'a. Cuma namazında bekaret vakti, yani tez gitme. Cuma'ya tez hazırlık yapıp tez gidip camiye, mescide gide. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in burada bu konuda bize bir yani buyruğu vardır, emri vardır, sünneti vardır. Bizim de ona iktida etmemiz lazımdır. İslam peygamberi Ebu Hüreyre peygamberden bize alıntı ederek, dinleyerek bize aktarıyor. An Ebi Hüreyre enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal men ihtesele yevmel cumu'ati guslel cenabe. Yani bir insan cuma günü yani boy abdesti, boy guslunu çıkarttığı gibi gusül alırsa, yani sünnet gusül. Eğer adam zaten normal diyelim su lazımsa kendisine, yani gusül çıkartması lazımsa şafak attıktan sonra hem o cunupluk guslunu hem de cuma gününün niyetinin, guslunun niyetini bir arada getirerek ikisini de ne yapıyor? Yani bir hani bir taşla iki kuş derler yani. Yani bir hayırla iki hayri hasıl eder. Ama diyelim ki adamın öyle bir yani kendisi cunup falan değildir. Yani gusül lazım değil. Ama cuma vakti mesela saat 8, 9'da 10 oldu. Yani gusül çıkarttığı gibi cuma için de böyle bir gusül çıkarırsa Resul diyor. Sumerahe ve sonra giderse evveli naharda, raha fi evveli nahar, yani saat 10'da mesela 11'de camiye, musallaya giderse, daha doğrusu cami değil musalla, cuma namazının yeri. El cami, mescidül cami, sadece cumanın kırıldığı yer. Sahra, sadece cuma için ayrılan bir yer. Fekennema karrebe bedeneten. Yani bir insan bir deveyi kesip ne kadar hayri varsa cuma günü o tebkir vaktinde musallaya gitme, camiye yani cam, mescidül camiye gitme o kadar hayri vardır. Ve men raha fi saati saniye, ikinci saatte yani diyelim giderse fekennema karrebe bakareten, sanki bir sığırı yani Allah'a ne yapmıştır? Takrib, Allah'a sadaka vermiş, Allah'a yaklaşması için kurban kesmiştir, yani yaklaşmıştır Allah'a. Ve men raha fi saati salise, üçüncü saatte kim ki hani normal yani Musallaya giderse fekennema karrabe kebşen akrane, boynuzlu olan bir koçu kesmiştir ve dağıtmıştır yani. Hayri o kadardır. Ve men raha fis saatir rabi'a, dördüncü saatte kim yani musallaya giderse fekennema karrabe decadeten, sanki bir tavuk kesip ne yapmıştır? Hayrini dağıtmıştır, sadaka yapmıştır. Onun da o kadar hayri olur. Ve men raha fi saatil hamise, beşinci saatte yani namaza yakın olan, evet saatil hamise, 5 saatil rabi'a, saatil hamise fekennema karrabe beydeten, sanki bir yumurta yani ne yapmıştır? Bir fakire onu vermiştir sadaka kadar. Feiza harecel imam, imam diyor hutbeye çıktığı zaman hadaratil melaike, melekler de diyor orada hazır bulunur. Yestemi'une zikre, hutbeye kulak verirler. Okunan Kur'an-ı Kerim'e kulak verirler. O vaaza ne yaparlar? Kulak verirler ve orada ne olur? Daha sükût edilir. Herkesin sükût etmesi. Şimdi burada bizim yani hadis-i şerifte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yani ilk vakitte cuma namazına gitmesi, bu adam orada ne yapıyor? Gidiyor orada namaz kılıyor. Birinci saatte giden beşinci saate kadar ne yapıyor? Namaz kılıyor. İkinci saatte giden, mesela diyelim ki saat 8'de adam musallaya gitmiş. Saat 12.30'a kadar ne yapıyor? Orada namaz, tesbihat yapıyor. 9'da giden oraya kadar. 10'da giden o saate kadar. 11'de giden o saate kadar. 12'de giden o saate kadar. 12.30 saate giden, bunların hayri de aynen bir devenin kesilmesi, bir sığırın kesilmesi, bir koçun kesilmesi, bir tavuğun kesilmesi, bir yumurtanın verilmesi kadar hayır. Hani büyük olanın hayri büyüktür yani. Az olan mesela hayır hayırdır, lakin azınki de azdır, ona göredir. Oraya giden insanın hayri peygamber bizim aklımıza yatsın, anlayabilelim diye normal bir teşbih burada yapmıştır. Ve yani bizim de bu şu anda yok. Yani şu anda mescitler vardır. Sokak aralarında camilerde camiler vardır. Halbuki bu camiler mahalle camileridir. Bunlar mescitlerdir. Bunlar günlük namazları ikame eden yerlerdir. Cuma namazı yeri, musalla yeri. Bak, toplumu dinden çıkarmak, İslam'dan çıkarmak için futbol yerlerini yapabiliyorlar. Milletten para toplayıp da normal oraya harcama yapıyorlar. Ama ahireti için, namazı için, ahiretini kurtarmak için, cennete gitmek için 1 lirasını bile harcamazlar. Yahudiler bakın, bu iş Yahudilerin işidir. Futbol, futbola önem verme. Bunu Siyonizm, Yahudiler bunu kurmuş. İslam ümmetinin gençliklerini de kendine doğru çekmiş. Gençler pazar günü bakıyorsun, akın akın gidiyor, sanki ne var orada? Bir şeyler oluyor sanki.
Şirkten, küfürden, zinadan, haramdan, pislikten başka bir şey yoktur. El bizi elde etmiş. İşte Yahudi, işte küfür, işte şirk. İslam ümmetinin çocuklarının aklını başından bu şekilde almıştır. Ne anlıyorsa ben anlayamıyorum. Yani ne var orada? Ne oluyor orada? Bir şey mi veriyor bu insanlara? Anlamış değilim. Ben halen de anlamış değilim. Ama bu işin babaları bu işi kurarken Yahudilere öyle diyor. Biz öyle bazı şeyleri yapacağız ki sizin gençlerinizi tamamen mescitlerden, camilerden, ibadetten, kitabınızdan, Kur'an'ınızdan, sünnetinizden onları öyle bir uzaklaştıracağız ki tamamen dünya ve dünyevi olan şeyleri onlara endesleyeceğiz. İşte bugünkü telefonlardır, telekislerdir. Bunların iyi yönleri var ama futbolun hiç iyi bir yönü yoktur. Hiç iyi bir yönü yoktur. Bu ümmet belediye başkanları, cumhurbaşkanları, başbakanlar buralar bu oynama için yerler yapar ama bu ümmetin namaz farizesini bir yerde eda etmek için 1 lirasını dahi, bu milletin 1 lirasını bile oraya harcamazlar. Bu mudur din? Bu mudur İslam? Bu mudur kitap? Bu mudur ehli sünnet vel cemaatçilik? Bu mudur dindarlık? Kim bunları gündeme getiriyor? Diyanet niye söylemiyor? Diyanet eğer dinden sorumlu bir kurumsa, cuma namazı böyle değil desin. Bizim hepimizin bir yerde toplanmamız lazımdır. Orada başta oturup da normal konuşmak. He, niye konuşmuyorsun? Hakkı niye söylemiyorsunuz? Niye bu bir adım atmıyorsunuz bu işe? Yapamazsın. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasası neyse o kanuna bağlısın. İslam'ı da ona uyduracaksın. Dini ona uyduracaksın. O ne demişse o şekilde yapacaksın. İslam etse söylesin. Bunu bizim bilmemiz lazımdır. Müslümanların bunları bilmesi lazımdır. Bizim cumamız, evet biz kılıyoruz ama yani ne bileyim cuma işte kılıyoruz. Diyoruz ki Rabbimizin emridir o kadar ama yani uygun mudur sünnet-i nebiye? Değildir. Allah'ın emrine uygun mudur? Değildir. Bunu biz bilelim. Bu hadis-i şerif Buhari 881, Müslüm 850'de geçer. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.